Serbest piyasada gram altın, alış 5428 TL, satış 5429 TL'den işlem görüyor. Çeyrek altın 8685 TL'den alınırken, 8876 TL'ye satılıyor. Serbest piyasada dolar, bugün saat 9.30 itibariyle 42.22 TL'ye satılıyor. Euro ise 48.76 TL'den satılıyor. Ceva Logistics, önde gelen yerli lojistik firması Borusan Lojistik'in bağlı olduğu tüzel kişi, Borusan Tedarik Zinciri Çözümleri ve Teknoloji Şirketi'nin %100'ünü satın alarak Türkiye'deki varlığını daha da güçlendirdi. Asya Malezya'nın tek soğuk haddelenmiş paslanmaz düz ürün üreticisi olan Bahru Paslanmaz, azalan AB satışlarını telafi etmek ve üretimini iyileştirmek için yıl sonuna kadar Türkiye'ye girmeyi planlıyor. ISO Türkiye İmalat PMI verilerinin, üretimdeki yavaşlamanın yapısal hale geldiğini gösterdiğini belirten Plasfed Başkanı Ömer Karadeniz, artan maliyetler ve zayıf talep sanayicinin dayanma gücünü zorluyor dedi. Hyundai, Güney Kore'de yeni hidrojen yakıt hücresi üretim tesisinin temel atma törenini düzenledi. Bu adım, ülkeyi enerji dönüşümünde küresel bir lider haline getirmenin önemli bir parçası olarak görülüyor. Türkiye'nin teknoloji ve inovasyon üssü, İTÜ Arı Teknokent ekosisteminde faaliyet gösteren Hyperever, geliştirdiği yapay zeka destekli robot köpek Proteo ve 1 ile ileri robotik sistemler alanında önemli bir başarıya imza attı. Organize sanayi bölgelerindeki yatırımlarını tamamlayamayan sanayiciler, ek süre için 31 Aralık'a kadar başvurabilecek. Dijiport Haber, Ensim Sensörs'ün katkılarıyla hazırlanan Endüstride bu haftayı sundu.